Evet, merhaba arkadaşlar. Benden bu oyunun videosu istenmiş. Hemen videoya başlayalım. Evet, videoya başladık. Oldu sizlere video atmayalı biraz. Dur, kendimizi öldürebiliyor mu? Neyse, olmayacak. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. He anasını satayım. Aç şunu. Tam görünmüyor. Tamam. Bu arada kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı unutmayın. Aman aman. Aman aman aman. Taşak geçiyoruz ha. Gel amına koyayım artık. Amına koyduğumun çocuğu. Dede gelmedi. Bu işte bu bir pislik var ama neyse. Aman aman dikkat edelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı unutmayın. Hadi lan bu sefer helikopterle kaçak. Ne dersin arkadaş? Siktir git. Ananı sikeyim. Öldük. Bu arada tokat mı? Oha, elin. Nasıl oluyor lan o? Levye yok elinde, anasını satayım. Bak bak, oyun bug'a girmiş. <laughs> Haydi. Amına koyayım, bak ne oldu. Boğuldum. Neyse. Şimdi bakalım. Gülmekten lağımı bana kustu. <laughs> Neyse devam edelim. Dur şuna al. İsteyerek yakalandım. Amına koyayım, kaç kaç kaç. Vallahi sikecekler belamızı. Kaç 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 kaç. Bak PUBG'deki gibi ani eğiliş. Gel. Koş. Orospu çocuğu. Hop. Oo, elinde bir şey yok oğlum, böyle bakma olur. Slendrina X modu ya bu oyun. O yüzden olabilir mi bilmiyorum ama. Dur bunu aşağı atalım. Helikopterle kaçacağım. Kararımı verdim. Bu arada dedemiz aşağı iniyor. Ses geldi.
Tamam, ninemiz orada değil. Bunu da atarız ama kayboluyor mu bilmiyorum. Tamam, orayı açtık. Burayı da açtık. Bu iş bu kadar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like tutmayı unutmayın. Burası zaten kilitli. Kaç kaç kaç. Vallahi ses yaptık. Helikopterle kaçacağız. Birkaç parçayı bulduk. Birkaç demeyek ama. Aha. Şimdi evesinin nikahına sokacağım. Nikahlarını sikeceğim. Gel bakalım. Amına kodumun çocuğu. Gel ulan. Bu daha. Dur bakalım neredeler. Neredeler bunlar? Lan kaşıntı geldi. Kaşıntını eşek siksin. Amına kodumun çocuğu. Gelin ulan. Ulan pezevenk oğlum pezevenk. Al bu benden olsun. Arkadaşlar bunlar bize nasıl tek atıyor? Çıplak elle. Bakın şeyi yok. Beyzbol sopası yok pezevengin. Bak. Bak bak bak. Ananı sikeyim avradını. Şerefsiz. Dur, düş bakalım. Dedim alamayacağım, tahmin ettim aniden geleceğini. Allah'ın Allah'ın. Şimdi doğru yukarı çıkacağız. Helikopter anahtarı işte. Tamam attık. Ya bunu ne yapacağız? At. Tamam. Alsana yavrum, alsana. Parmaklar. Bu oyun anladım onu. Dört parmak oynanmıyor. İbnelik oluyor vallahi. Hemen silah. Doğru silaha doğru gittik. Açıl açıl açıl. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu pezevenk bebek de burada. Gel de vurayım seni. Oha, resmen sıçtık. Sessiz duydunuz mu?
Kaç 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 kaç. Şuranın şeyini alalım. Tozunu alalım. Şaka şaka, toz değil. Dur, Granny gelecek şimdi. Bekleyelim gelmesini. Tamam, onu oraya attık. Şimdi görünmeyelim. Eğildik. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın ne videosu gelsin. Aa, gelmeyecek bu. Bakalım nerede? Oo. Gel bakalım babana. Hop. Ebenin amını gördüm. Orospu. Sikine soktum. Tövbe estağfurullah, ebenin amını gördüm nedir? Ebenin amı yani. Günah. Tövbe tövbe tövbe. Günü küfür kaçırdık, kusura bakmayın. Hayatta küfür etmem. Bak pezevenk kapıya bak nasıl açılıyor üstüme doğru. Beni itiyor ibne oğlu ibne. Çekil ulan eşek oğlu eşek. Eşek senin ben ananı bacını. Heh, buradaymış kapan. Oo. Böyle kaldık arkadaşlar. Yarrağı yedik. Eyvah. Tamam, sonunda kurtulabildik. Amına kodumun kahpesine bak. Nasıl takılmış. Bayağı oyalandık ya. Koydum. Bu da üstte. Bunu alta atalım. Aha. Bir resim parçacığı daha. Hemen yukarı çıkaralım. Bu ara abone olmayı, like kudurtmayı, like atmayı unutmayınız.
Sizler için bu videoyu çekiyorum. Bir video daha çekeceğim. Bir de benden kase korku oyunu istenmiş. Kase. Kase neydi adı? Kase Horror Game mi neydi unuttum. Kase korku oyunu. Horror Game demek. Kase korku oyunu daha doğrusu. Kase ne? Kase yani tabak mı demek lan? Neyse. Bu ara yorumlara yazın. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. Tamam. Başka ne kaldı? Evladım benim. Şimdi bunlar uyanmış. Tüfeği hemen çıkarmayacağım. Doğru aşağı doğru inelim. Bakıyorum sağ sol. Aniden çıkarlar diye. Ha doğru, bir çerçeve de burada. Tamam, bu iş bende arkadaşlar. Bu işi bana bırakın. Şimdi ninemiz gelmedi. Dedemiz vardı. Nerede lan bu it? Hey! Ananı atla kaçırdım. Orospu. Gel bakalım. Gel ulan. Heh, tamam. Bu arada kanalıma abone olmayı... Ulan senin kapanını eşek siksin. Orospu çocuğu, eşeğoğlu eşek. Ağzını siktiğimin kadenisi. O kapanı var ya götüne sokarım senin. Orospu çocuğu. Yeter lan. Amını siktiğim ya. Beyzbol sopası yok. Kapanla ağzımıza sıçıyor. Bu modu sileceğim. Çok da dur bunu buraya koyalım. Biz ibnelik olmasın. Amına koyayım. Tüfek ne yarrağıma gitti amına. Dur bakalım. Eğri fik eğri. Bu arada Hataylıyım. Hatayca küfür ettim. Neyse onu boş ver. Tüfeği nereye koyduk hemen bulmak lazım. Bak bak ittiriyor. Kapı bizi itiyor amına koyayım ya. Çık çık çık. Şimdi çok sıkıntı buralar.
Şimdi bunu vuracağız. Tamam. Çok iyi. Gördünüz mü? Hemen attık. Vay, tek de attım ha. Fark ettiyseniz. Bunlar neyse. Şimdi kendimizi öldürüyoruz amına koyayım. Hiç denemeyek. Bak yarak kapı. Spy'ımı yesin. Kapı yarrağımı yesin. Spy'ımı yesin. Kapı benim. Neyse. Boşver, küfür etmeyek. Kapının kahpeliği ayrı. Yo air imnel air. Dur bakalım başka ne kaldı. Daha mermi maalesef ki alamıyoruz oradan. Pense lazım. Kutu kutu pense, kutu kutu pense, Granny'e köyse gel ulan. Pezevengin evladı. Gel lan. Senden mi korkacağız? Amına koydum. Bakın burayı levyeyle açacağız. Açacağız. Anam. Dede. Şimdi dede çıkacak. Bakalım dede nereden gelecek? Söylemiyorlar ki nereden geleceğini. İlla ödüm kopartacak diyorlar. Yarak. Ben de ağzınıza sıçarım bunların. Hop. Böyle sokarlar. Şimdi bu bebeğinize sıçayım sizin. Dede ve nenenin bebeğine şey indireceğiz. Bunlar Granny ve Grandpa, yani Grandpa dede, Granny nine demek. Bunu unutmayın. Benim size bilgi verdim. Çekil lan eşeğ eşek. Ananı atla kaçırayım senin orospu. Pezevenk bebek bu değil mi arkadaşlar? Güzel bir oyun ha. Bu arada normal Granny'nin videosunu çekeyim mi, yorumlara yazın. Ve eski sürüm olarak mı çekeyim yoksa biri demiş örümcekten korkuyorum diye mi çekmiyorum? Hayır arkadaşlar. Örümcekten korkuyorum diye değil. Nasıl anlatsam size?
Yani nasıl anlatsam şey olmuyor diye çekmiyorum. Eğri ey ya, amına sokacağım kendimin ya. Sikeceğim beni ya. Kendime sokacağım ya. Bu ne ya? Arkadaş bu insan bu kadar unutkan olur mu? Nasıl ha? Şimdi hatırladım ne diyeceğimi. Arkadaşlar 30 dakikayı geçince video kapanıyor maalesef. Ve internette yavaş zaten atılmıyor video bir türlü. O yüzden işte Granny yeni sürümünde yani 1.8 sürümünü oynamıyorum. 1.8'in altı sürümlerini oynuyorum. Yani 1.8'in altı olacak o sürümleri işte oynuyorum. Sonunda anlatabildim lan. Böyle sik gibi anlatamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Bir türlü anlatamamıştım. Şimdi işte anlatabildim ağzımla konuşarak. Neyse, taş kalayı bırak. Bakalım şimdi. Bak doğdu. Kesin o mutfakta doğdular. Tamam. Bu ara yorumlara yazın ne videosu gelsin arkadaşlar. İstediğiniz videolar gelecektir. Bazen konuşamıyorum, kusura bakmayın. İbnelik oluyor. Nerede bunlar? Tamam, aşağı attık. Lan niye aşağı attım? Levye levye. Lan lan lan. Nereye koyduğumu unuttum levyeyi. Hay sikeyim böyle işi. Burada olması lazım. Aynen burada. İbnelikler oluyor vallahi. Kusura bakmayın. Dur. Bunları bayıltalım. Bakalım neredeler. Helikopterle kaçacağız sizler için video. Dede ortalıkta yok.
Gelmedi. Aha. Şimdi sıra dedede. Ananı amına koyayım senin orospu. Amına koydum. Hı, tamam. Şimdi sikerim ha. Oğlum düzgün konuşabilsem. Bazen kekeliyorum. Niye kekeliyor derseniz çünkü bazen ne diyeceğimi unutuyorum. Böyle yarak göre sik sik şeyler oluyor işte. Yarak göre ne diyeceğimi unutuyorum. Heh, şimdi aklımda. Ha, nasılsınız arkadaşlar? Yorumlara yazın. Gözüne sokayım senin. Bir insan gözle bizi yiyebilir mi? Yani canavar bile olsa. Gözü kaşınır amına koyayım. Bu ise gözle yiyor. Değil mi arkadaşlar? Granny oyunları bazen mantıksız oluyor ama severim ben Granny'yi. Nineyi ve Dide'yi. Bu oyunda adları öyle. Nine ve Dide. Dede ve Nene. Niye? Şimdi helikopter şeyi bant lazım, bant. Bandı arıyoruz. Bant nereye kaçarsın? Hey bant neresin? Nereye gittin bant? Nereye gittin? Nereye gittin bant? Neredesin bant? Bant artık bizi duyar herhalde. Nereye gitti acaba? Burada da olamaz mı? La oğlum bak. Çok fena. Kayıp bant kayıp. Yara yedik. Bant kayıp. Dur bakalım aşağıda mı? Burada da değil. Anam. O neden? Tamam. Bantı da bulduk arkadaşlar. Ananis. Amına koydum. Tamam. Şimdi bunu düşürek. Dede nenenin sesini duysun. Şöyle biraz dövek. Neden gelecek bu pezevengin dönü? Bak bak şerefsize bak. Heh. Al bakalım.
Ve video bu kadar da diyeceğim, bir dakika. Daha bir oyun var, onu da çekeceğim arkadaşlar. Sizler için video. Neyse arkadaşlar, bakalım kaçabileceğiz mi? Helikopter kılavuzunu inşallah almışızdır. Hatırlamıyorum, aldım mı almadım mı? Yani almıştım ha sanki. Bakalım. Ve video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun. Abone olun, like atın, like atarsanız sevinirim. Video bu kadardı arkadaşlar. Yorumlara şimdi kase korku oyunu sıra. Siz benden bu videoyu istemişsiniz. Ben de bunu çekeyim dedim. Yani Granny 2, Granny Chapter 2, yani Granny 2 bu sefer. Bundan sonra da kase korku oyunu gelecektir, merak etmeyin. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.